Evet. şöyle gezelim. Bu arada sıralamaya bakalım mı? Kaç milyon oldu? Aynen. Sıralama mı? Kanka en son 2 milyonda. Aha! Yıkıldık. Memo adam 3 milyon 890 bin ve ben story atamadım. Yapma. Story. Kanka niye atmadın 2 milyondayken? Ya kanka iyiydik. Ki. Kimse bize yaklaşamıyordu ki. Abi adam kendine atıyor bunlar zaten ya. İşte bak bir petrolcü dahadır kesin. Adamın totalde e, 20 milyon zaten popülerliği. 3 milyonunu şu an olmuş. Baksana 32 tane uçak atmış adam ona. 15 tane gemi atılmış. Gemi kaçtan sayılıyor? Abi yok ya. 24 Çok saniye önce. Banka. Kanka 24 saniye önce. Beni geçemiyordu belki de. O ara. Bir de bir dakika önce 18 uçak. Sonra 32 uçak. Aynı insanlar. Oo, Aynı insanlar. Uçaktan fazlaymış gemi bu arada. 3 milyon 890 kanka ya. Katı. Ya bu bize yapılır mı ya? Kanka, ya var ya şeytan yayın, diyor. Kanka yayını, yayın, kaydından ya. <laughs> yayın kaydından mı? Ya, ya, ya yok gitti ya. Hayır <laughs> onu yapamam. Hani bak çekseydim atsaydık. Ondan sonra birincilik gitseydi sorun değildi de. <laughs> Ya göndereceğim 2 bidon petrol. Bozduracağım 2 bidon petrolümü var ya. Alacağım sıralamayı. Bunu istiyorlar ha. Ee... Sen şu ilk 5'e girmen lazım artık ya. Kanka Bence ilk beşte... YouTube tarafına da bir söylesen. Kanka mi? ben e, e, ilk 5 işte bir 100 milyonumuz falan var. Oo. Oh! Ben nasıl yetiştim lan bu adama? Aa gemi geldi bu sefer gerçek. <laughs> bu sefer gerçek gelmiş. <laughs> Hadi bakayım. Mahir ciddi misin sen? Beni çok seveceksin demedi deme. Mahir'e <laughs> bak. 50 gemi. 2.5 milyon ediyor değil mi bu? Hadi bakayım. Geçtin mi? Bilmiyorum hemen çekeceğim. Dur Mahir'i sabitleyeceğiz. Ee, ama kimi göndereceğiz? Ulan Meşin ya hain insan. Mation'ı da göndermek istemiyorum. Mesh'in kalsın hemen onun bir üstündekine öyle yapalım. Mesh'in kalsın. Avrupa var. birinciliğimiz Bence var ya. Onun evet onun anısı var. Aynen. Ee, bir dakika lan çıkar yapalım. he ha. hayır gel bakalım kardeşim benim ya. Lan neler yapıyorsun? Gülüşük yapalım hayır Nerede? Kardeşim çok teşekkür ederim sağ olasın. 50 gemide bir ilk oldu. Eee rütbe. Hadi be. Ulan abi basıyorlar onlar da basıyor ya. 4 milyon 590 bindeyiz. O 4 milyon 800 binde. Arada 200 binlik bir fark var. Sakin dursun ya. Bence biz hallederiz ya izleyicilerle. Aynen, bence geçilir. Arkadaşlar ne demek biliyor musun? 918 milyon olduğumuzda birinciyiz. 918 milyon. 918 milyonda geçmiş olacağız. Ayrı 50 uçak mı? Şu an 10 uçak atabiliyorum ya. Dur bir deneyim. 10 uçak gönderebiliyorum şu an. Ayrı. Hadi. Tık. Aa pardon 21 tane gitmez. Uçam yok o kadar arkadaşlar. Abartmıyorum tamam mı? 10 tane yollayayım. Sonra yine bir 30 tane falan yollarım yok. Yani önemli değil. Tamam. Hadi canım engellenmişim. Neyse. Anla ki ya. Anla ki. Ah oh be. Gerek yok muydu? Ya kardeşim Nasıl gerek yok ki? Son 40 bin. Hain insan bekle biz geliyoruz. Kanka şurası Hadi. 40 bin olduğunda geçiyoruz tamam mı? Şurası 40 bin olacak. arkadaşlar yüklenin. Story <gülüyor> <gülüyor> Ve böyle sağlam bir kapışmayla Olmamıştı daha önceden değil mi hiç? Yok aynen. Yüksek girdik. Gerdeyiz Ya yanlış kişilerle uğraşıyor galiba arkadaş değil mi? Dur bakayım 40 olmadı ha. Aha 39. 40. 40 40 40 gir gir. 43 hatta. O dövü. De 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 de. Yalla yalla yalla. Hızlı ol hızlı ol. Yalla. <laughs> Yenilemeden sayfaya. <laughs> Arkadaşlar. Bir dakika resim çekiyor. <laughs> alayım şöyle. Çok çok yazıyor. Da <laughs> biliyor muyum biraz? Ah be hayır ama. İncilik gitmedi değil mi ya? <laughs> Evet geçen yine popülerlikte birinciliği alırken bu hafta da şu an birinci sıradayım. Hadi bakalım. Tamamdır arkadaşlar atıyorum şimdi. Sizi bayağı çektim ha. Hani resim gibi değil yani. Bayağı bir göründü. Bir sürü insanlık oradaydı. Tamamdır. Hallettik. Bir yenile bakalım kanka. Yenilemezsek mi? <laughs> Bir dinliyormuşsun 10 Ekledim oldu. ya Mahir'i. <laughs> Eklememiş miyim? Nasıl attım ben ona? Kim? <laughs> Gönderildi. Demin de basmıştım. Ama başka biliyor mi bastım ben? Kanka gitmiş bir de. Aç. Aç, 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 aç. Açmasak mı lan? Açtın onu. Ooo <laughs> dur bakayım. Tükendi kardeşimiz. Tükendi şu an. Hadi 5 milyon yapalım burayı. Ne kadar kaldı 5 milyona? Çok az. Yani buranın 200 bin mi olması gerekiyor? 918. Aynen. Aynen az kaldı. Hadi bakalım. 5 milyona kanka daha 70 Aynen bakayım mı tekrardan? Attık zaten soruyu değil mi? Bakalım ya sorun yok. Attık zaten. Kardeşim gel geç ya. Ha? Ne ettin? Varamadın ha? Ne oldu? Ee, 200 bin popülerlik olacak herhalde arada.